Arkadaşlar, vloggerlar hep böyle çekim yaparken saatlerini gösterir. Ama ben hiç gösteremiyordum. Şimdi size göstereyim. Saatlerimiz 7'yi 12 geç. Bakın beni görüyorsunuz şu an. Saatlerimiz böyle. 7'yi 12 geç. Ve kahvaltımı yaptım ama çok az yedim ya. Bir çeyrek poğaça vardı, bir de biraz peynir yedim. Neyse, Mahmut'a telefonunu verelim.
Niye utandırdın beni şu an?
Garip bir şey yok ya. Olsun. Arkadaşlar bakın. Şuradan başlayacağım. Ya şu anda matematik çözeceğim. Çünkü en sıkıntılı bölüm matematik. Abi ben bunları nasıl bitireceğim hepsini? Ya fizik falan biraz daha eğlenceli bence. Yani geometri fena değil. İşte fiziğin devamı. Kimyanın yarısını bitirdim zaten. Şuraya kadar falan gelmiştim dün. Yani biraz da zor artık. Ama bitmeyecek gibi değil. Burada oturacağım, bitireceğim yani. Denemeye gidene kadar. 3 saatlik denemem var. Ben niye böyle bir challenge bugün yapıyorum ki? Olasılığa kadar çözdüm. Bahsettiğim şekilde. Yani daha fazla çözmek isterdim ama anca yani 50 soru falan çözmüşüm. 50-55 tane. İşte belki biraz daha çözebilirim.
Arkadaşlar denemeden çıktık. Benim şapkam nerede ya? Ben yanıma şapka almış mıydım acaba? Bilmiyorum. Neyse, almamışımdır herhalde. Denemeden çıktık ve aslında güzel geçti. AYT denemesi olduk. Matematikte hepsini işaretledim. Tabi kolay bir denemeydi. Zor bir deneme olduğunu zaten iddia etmiyorum. Zaten zor olsa 40 tane işaretleyemezdim herhalde. Ya aslında bu deneme de ölçüsüz bir denemeydi. Hani dünkü gibiydi bence. Hani dünkü gereksiz zordu, bu gereksiz kolaydı. Bir türlü ayarlayamadık. Şimdi babam geldi, onunla gideceğim. Daha sonra evde konuşuruz.
Denemeden geldik. Ben biraz çıkmış sorulara devam ettim. Çünkü biliyorsunuz bugün çıkmış soruları bitirme challenge yapıyoruz ama bilmiyorum, yetişmeyecek gibi görünüyor. Neyse. Bu konu hakkında yorum yapmayayım. Denememi de kontrol ettim ve beni gerçekten mutlu eden bir sonuçla karşı karşıya kaldım. Yani netlerimi söyleyesim gelmiyor ama 65 artı olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten 65-65 diyordum. 65 barajını açtım. Ama gene düşecek, gene yükselecek. Hani bu böyledir zaten. Ya o yüzden de Çok fazla böyle gereksiz rahatlamıyorum. O 65 net yaptık falan. Zaten denemede limit integral türevi yoktu. Organik yoktu. Modern fizik yoktu. Hiçbir şey yoktu yani. Hani o anlamda da 65 artı yapmak bir şey ifade ediyor mu bilmiyorum ama yine de hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Neyse, deneme konusu bu kadardı.
Bilirim.
Şimdi deneme konusunu kapatıyorum ve çıkmışlara devam edeceğiz. Ama bu sefer farklı bir ortamda çalışmak istiyorum. Şimdi çıkmışlarımızı yanımıza alıyoruz ve balkonda çalışacağım. Çünkü kitap küçük olduğu için böyle her yerde taşıyabiliyorum. Yani şöyle bile taşırım. Balkonda çözmeye devam edeceğiz. Yani bugün kaç soru çözebileceğiz acaba merak ediyorum.
Arkadaşlar şimdi yemeğe gidiyorum. Yemekten sonra yarım saat dinleneceğim kan şekerim yerine gelsin diye. Şimdi uyku bastırdı. Açıkçası çok çalışamadım. Ama gene 45 dakika falan bir çıkmış soru çözdüm. Arkadaşlar size ertesi günden sesleniyorum. Dün bir challenge yapmıştık hatırlarsanız. Ve o challenge'da başarılı olamadım. Ama bunun sebebi çok açık. Dün 3 saatlik bir AYT denememiz oldu. Ayrıca AYT denemesinden sonra da 1 saatlik bir kimya dersimiz oldu. Yani sadece 4 saat zaten bunlara gitti. Yani öyle bir kitap bitirmek için de zaman gerekiyor ve bu zamanı veremedim. Ama o kitabı başka bir gün bitirmeye çalışacağım. Bayağı bitti zaten. Hani yarısına geldik mi? Yarısına da gelemedik herhalde. Bana öyle geliyor. Ama bayağı bir şey çözdük. Pazar günü belki bu kitabı tekrardan bitirmeye çalışabilirim. Bilmiyorum. Ya da bitirmeye çalışmam. Normal çözerim. Öyle bir şey olabilir yani. Biraz da sohbet etmek istiyorum aslında. Ağır tempoya girdik biliyorsunuz. Yani artık ne yapıyorsak yapıyoruz. Ya da şöyle bir duygu da oluyor bazen. Ya zaten ne yapacaksam bu saate kadar yapmış olmam lazım. Hani bu saatten sonra ne yapabilirim ki de diyebiliyoruz. Cidden ben bunu her zaman söylüyorum. Ben geçen sene TYT'den çıktım. AYT'ye girmeden önceki gün sırf MEB'leri okuyarak 3 net falan kazanmışımdır. Yani o formülleri zaten biliyordum ama formülleri bir tekrar bakmak bence çok faydalı. Yani özellikle bu MEB kitaplarını, çıkmış soruları. Ya şu anda bunları tamamlayın arkadaşlar. Ya da bariz bir konu eksiğiniz varsa, ya şahsen bu benim için fotosentez olabilir. Çünkü fotosentezle alakalı konu çalışması yaptım fakat soru çözmedim ve denemelerde kaçıyor mesela. Ben fotosentezi bitirebilirim ya da bitkilerde üreme kısmında konu çalıştım, sorusunu çözmedim. Hani bu tarz değişimler yaparak kendinizi ileri götürebilirsiniz. Hani sınavda ne çıkacağı belli olmaz. Bir bilgi sizin bir soru yapmanıza sebep olur ve bu bir soruda gerçekten sizi binlerce kişi öne atabilir. Bunu
Unutmayın, bunun bilincinde olun derim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Maalesef başarısız olduk. Gene de dün verimli bir gün geçirdim. Öyle güzel oldu. Hoşça kalın.